Gençler merhaba. İzmir'in Menderes ilçesinde Klaros Antik Kenti'ndeyim şimdi ben. Burası tarihin ilk kehanet merkezi olarak biliniyor. Ben bu kehanet merkezinin içinde bulunan Apollon Tapınağı'nın üzerindeyim şu anda. Kahinler burada yetişiyormuş. Burada dönemin yaşanacak olan olaylarını kehanetle sundukları alan burası, bu tapınak. Ve bu tapınağın kemerli yapısı söz konusu. İçinde su var gördüğünüz gibi. İki tane kemerli yapısı söz konusu. Birisi burası, diğeri yan tarafta. Kahinler burada suya bakarak ve su aracılığıyla dönemin kehanetlerinin nasıl olacaklarını falan ortaya atıyorlarmış. Apollon o dönem için önemli bir tanrı biliyorsunuz. Ve hala özellikle Amerika'da bir tarikat hala Apollon'a inanıyormuş. Bunu da şimdi öğrendim. Apollon'un buradaki manyetik alan sayesinde geleceği bildiğine falan inanıyorlar. Günümüzde dahi bazı insanlar ki o dönemi siz hayal edin. Hristiyanlığı kabul ettikten sonra Romalılar 3. yüzyıldan 4. yüzyıldan sonra burası terk ediliyor. Yani en ileri çağını M.Ö. 2. yüzyıl, 1. yüzyıl o tarihlerde yaşamışlar. Milattan sonra da İsa'dan sonra dediğim gibi Hristiyanlık ortaya çıkınca bu pagan inanış terk ediliyor. Ama burası çok güzel ve harika bir yer gerçekten. Bu kadar.